Ona söyledim. Meleği dünyaya siz getirdiniz. Sizinle kalması daha doğruysa ben aranızdan çekilirim dedim. Ama böyle olmamalıydı. Konuşarak, vedalaşarak olmalıydı. Benim yüzümden ama. Ben söyledim onu almasını.
Abla ne olur bu kadar yüklenme kendine. Tamam. Kadın manyağın teki. Daha 2 gün önce istemiyorum diyor. Bugün çıkıp geliyor.
Bilmiyorum. Bilmiyorum Duru, aklım çok karışık. Tek bildiğim onu koruyamadı. Koruyamadım.
Cani kadın 2 günde mahveder Turna'yı. Tam da yeni yeni kendine geliyordu çocuk. Ben bakarım. Ali abi iyi ki geldin. Gel.
Var mı bir haber?
Yok. Kadın bir kere telefonunu açmış, ablama hakaret edip kapatmış. Şimdi de açmıyor.
Benimkini de açmıyor. Zeynep Hanım nasıl?
Berbat. Çok ağladı. Onu hiç böyle ağlarken görmemiştim. Turna'ya mı üzüleceğim ablama mı şaşırdım artık.
Şş, sakin ol. Böyle günlerde daha iyi, daha güçlü olmamız lazım ki sevdiklerimize destek olalım, değil mi?
Hoş geldin Ali abi.
Hoş bulduk.
Kapıda kaldık, hadi içeri girelim.
Hadi. Yok, açmıyor.
Hiçbir zaman da açmayacak.
Yani benim anlamadığım, tek başına yeni bir hayat kurmaya karar vermişken böyle bir hamle yapması çok tuhaf.
Çocuğunu çöpe atan kadından her şey beklenir.
<clears throat> Duru'cum, istersen biz içecek bir şeyler getirelim ha?
Matematik ödevi vardı bugün. Cetveli de burada kaldı. Keşke çantasına koysaydım.
Böyle bir şey olabileceğini nereden bilebilirdiniz ki?
Bilmeliydim ama Anne olmak böyle bir şey belki de. Her an, her şeye karşı hazırlıklı olmak. Çocuğunu her şeye karşı koruyabilmek. Ben beceremedim.
Kendinize haksızlık ediyorsunuz bence. Siz çok iyi bir anne olacaktınız.
Sıcak bir şeyler iç abla, iyi gelir.
Sizden bir şey isteyebilir miyim?
Tabii.
Şule ile beni buluşturabilir misiniz? Bir kere olsa da konuşsam. Turna'nın iyi olup olmadığını bir öğrensem.
Elimden geleni yaparım. Ama sizinle tekrar karşılaşmak isteyeceğini sanmıyorum. Baksanıza benim telefonlarıma da çıkmıyor. Bir şey bulabilir miyim bilmiyorum ama pavyon çevresindeki tanıdıklara sorabilirim.
Yapar mısınız gerçekten?
En azından şansımı denerim.
Teşekkür ederim.